Hello my sweet students. Today's topic is like and dislike. Let's learn. Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz like ve dislike. Sevdiğimiz ya da hoşlandığımız şeylerden, kişilerden veya eylemlerden bahsederken I like ifadesini kullanırız. Birlikte örnekleri inceleyelim. I like bananas. Muz severim. I like eating peaches. Şeftali yemeyi severim. I like cakes. Pasta severim. I like ice creams. Dondurma severim. Sevmediğimiz ya da hoşlanmadığımız şeylerden bahsederken I dislike ya da I don't like şeklinde cümleye başlarız. Örneklere bakalım. I dislike oranges ya da I don't like oranges. Bu iki cümlede aynı anlama gelir. Ben portakal sevmem. I don't like melons. I dislike melons. İki cümlede ben kavun sevmem anlamına gelir. Karşımızdaki kişinin bir şeyi sevip sevmediğini sorarken do you like ifadesini kullanırız. Seviyorsak yes I do, sevmiyorsak no I don't ya da I dislike şeklinde cevap veririz. Şimdi örnekleri inceleyelim. Do you like watermelons? Yes, I do. Do you like bananas? No, I don't. Do you like orange juice? Yes, I do. Do you like eating cherries? No, I dislike eating cherries. Ünitemizde yer alan önemli 4 kelimeyi öğrenelim ve örnekleri inceleyelim. Give, ver. Color, boya. Eat, ye. Cut, kes anlamına gelmektedir. Şimdi bu 4 kelimeyle cümleler kuralım. Color the apple, elmayı boya. Color the sun, güneşi boya. Give me the flowers, çiçekleri bana ver. Give me the apple, elmayı bana ver.
Eat the grapes. Üzüm ye. Eat the carrot. Havuç ye. Eat the sandwich. Sandviç ye. Cut the lemon. Limonu kes. Cut the kiwi. Kiviyi kes. Sizler de kendi örnek cümlelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. See you later.